Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bu yer çekimine karşı keçisinin nasıl alınacağını göstereceğim. Bakın. Keçi gerçekten çok güzel ve efsanevi arkadaşlar. Alması gerçekten de çok kafa karıştırıcı ve zor. Bakın böyle uçabiliyorsunuz sonra bom. Neyse bu kadardı. Hadi gidelim. Bakın. Önce şu deliksiz borunun yanına gidiyorsunuz. Tamam mı? Sonra eğer sizde varsa mikrodalga fırını seçiyorsunuz. Yoksa başka bir şey düşünebilirsiniz. Hızlıca içine dalarak girebileceğiniz. Buradan mikrodalga fırını seçiyoruz. Sonra burayı yalıyoruz ve zıplıyoruz. Ama bunu tabii ki ilk denemede yapamayabilirsiniz. O yüzden birkaç kez deniyorsunuz. Bakın oyun bug'a giriyor. Ama sonra buradan keçilerden böyle küçük bir keçi boyunda bir keçiyi seçiyorsunuz. İlk deneyişlerinizde oyun böyle bug'a girebilir tabii ki. O yüzden dikkatli olmaya çalışın. Bu arada bu keçiyi de yeni aldım dükkandan. Nasıl? Bakın bug'a girdi mesela. Neyse hızlıca gidelim diye şöyle. Tamam. Bakın girdik. Tamam, bug'a girdi. Geri çıktık. Girdik. Bug'a girdi, geri çıktık. Tabii ki böyle yapacak mı yapacak. O yüzden şaşırmayın yani. Girdik, geri çıktık. Ha, girdik. Ama bakın bug'a girdi. Tamam, geri çıktık. Yine bug'a girdi mesela. Sizi otomatikman buraya ışınlıyor olmadığında. Neredeydi orası abi?
Alabilen varsa yorumlara yazsın. Tamam, girdik ama geri çıktık, harika. Abi bu böyle geldi zaten. Uzun video da olabilir, kısa video da olabilir. Oluyorsa olsun abi. Çok uzarsa zaten ben kısaltırım. Gidip geri çıkacağız. Evet. Abi ne oluyor oğlum, fena bug'a girdi. Mele mele sus. Heh, içine girdik. Tamam. Bakın buradan böyle gidiyorsunuz. Zaten otomatik kendisini yuvarlıyor. Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Güç de kullanmayın. Hiç gerek yok. O kendisini sürüklüyor zaten. Bakın sonra böyle bir odaya geliyorsunuz. Bakın burada değişik değişik insanlar var. Burada isterseniz bu garıyı yalayıp onunla birlikte bakın bu pencerelerden atlıyorsunuz. Buradaki şeyler sizi havada tutuyor. Sonra buradan böyle gidiyorsunuz. Bakın burada bir kabin var. Oraya giriyorsunuz. Sonra burası sizi yukarı fırlatıyor trambolin gibi. Sonra buraya geldiğinizde şuraya doğru gidiyorsunuz. Ve bakın keçiniz hazır. Görüşmek üzere.